Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar günümüzde bazı sorular soruyorlar insanlar. Hatta bazı kelimeler kullanıyorlar. Şöyle kelimeler kullanıyorlar. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı beklemek Müslümanların tembelliğinin adı diyorlar. Ee, neden gelsin ki Mehdi Aleyhisselam veya gelince ne yapacak ki bu zamanda Mehdi Aleyhisselam diye böyle İslam'ı tam anlayamamış insanların yorumları var. Arkadaşlar bu konuları e, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde Müslümanlara müjde olarak bildirmiş ahir zamanda. Hatta bunların alametlerini bildirmiş. Biz de videolar yapıyoruz bu konular hakkında ve hepsi tek tek gerçekleşmeye devam ediyor. Çoğu da gerçekleşmiş. Ki bütün asırlar boyunca zaten Mehdi Aleyhisselam'ı beklemiş Müslümanlar arkadaşlar. Biz de yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişiz. Yani artık son zamanlar yaşanıyor. Kıyamet alametleri yaşanıyor. Bugün Mehdi Aleyhisselam'ı beklemekten daha normal ne yapabilir ki Müslümanlar? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki sayınız çok olur. Suyun üstündeki çerçöp gibi hükmünüz olmaz. Yani bir gücünüz olmaz. Bunun sebebi nedir ey Allah'ın Resulü dedi sahabe efendilerimiz. Buyurdu ki vehin hastalığı, dünya sevgisidir buyurdu. Yani böyle bir zamandayız. Dünya sevgisine kapılmışız. Hiçbir çalışmalarımız olmamış. Güçlenememişiz, kuvvetlenememişiz. Birlik beraberlik içinde toplanamamışız maalesef. Dünyadan bahsediyoruz genel olarak. Dünyadaki Müslümanlar hepsi birbirinden ayrı bir halde, hepsine birbirine düşman halde e, günümüzde bu şekilde paramparça bir olmuş e, bir şekilde olmuş haldeyiz. Bu zamanda böyle bir ortamda yani bir Müslümanın nasıl gücü olabilir ki? Özellikle şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Müslümanların ahir zamanda Mehdi Aleyhisselam'dan hemen gelmeden önce vaziyetlerini, hallerini bildiren hadis-i şerifler var arkadaşlar. Hızlı hızlı onları okuyacağız şimdi. Böyle bir zamanda Mehdi Aleyhisselam'ı beklemekten daha normal ne olabilir ki diye biz de onlara soruyoruz. Bakın şimdi Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelmeden önce dünyanın nasıl yaşanmaz bir hale geleceğini, insanların sosyal yaşantılarının, günlük hayatlarının nasıl olacağını bize bin dört yüz yıl önceden nasıl haber veriyor hadis-i şeriflerde. yirmi otuz tane ortalama hadis-i şerif okuyacağız arkadaşlar. Kısa kısa hemen hızlı hızlı. Sahabe efendilerimiz bu hadis-i şerifleri duyunca parmaklarını ısırmışlar arkadaşlar. Ey Allah'ın Resulü, bunu da mı yapacak Müslümanlar? Bunlar da mı yaşanacak? Efendimiz Aleyhisselam buyurmuş ki aynen evet bunlar da yaşanacak, bunu da yapacak Müslümanlar buyurmuş arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselam şöyle bildiriyor. Yemin ederim ki buyuruyor. Cimrilik, fuhuş meydana çıkmadıkça, emin olana ihanet edilip haine de güvenilmedikçe, iyiler helak olup kötülükler de kalmadıkça, kötüler de kalmadıkça kıyamet kopmaz. Mehdi Aleyhisselam öncesi. Yani arkadaşlar zaten iyiler helak olup kötülükler kalmadıkça meselesini takip eden kardeşlerimiz biliyor. Yemen'den bir rüzgar çıkacak, iyiler, iyiler helak olacak, yani vefat edecek Müslümanlar. Müslüman olmayanlara, kötülere arkadaşlar dünya kalacak. Burada Efendimiz Aleyhisselam o konudan bahsediyor. Ondan önce de Mehdi Aleyhisselam döneminde iyi olanlara, emin olanlara ihanet edileceği, hain olanlara da güvenileceği günümüzde olduğu gibi bunlara haber veriyor. Hemen arkasından zaman Mehdi Aleyhisselam öncesinde hızlı geçer. Yani akıp gider buyuruyor. Aynen zamanımız günümüzde de arkadaşlar saatler, zamanlar akıp gidiyor, hızlı geçiyor.
İlim kalmadıkça, depremler, katliamlar çoğalmadıkça kıyamet kopmaz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam Buhari hadis-i şerifinde. İlim yok, yani cahillik yayılacak arkadaşlar. Depremler çoğalacak. İşte bu katliamlar olacak buyuruyor. Tam bugünleri anlatıyor. Günümüzde bunlar da gerçekleşiyor. Şimdi dikkat, çocuk öfkeli olmadıkça, büyüğe de saygısızlık yapılmadıkça kıyamet kopmaz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Çocuklarda arkadaşlar çoğu aileler bundan şikayetçi, psikiyatrilere gidiyorlar. Çocuklarımız öfkeli, sinirli, asabi diyerek tedaviye götürüyorlar. Bunların sebebi, bakın burada Efendimiz Aleyhisselam aslında bu konu içinde başlı başına bir video yapılması lazım. Burada insanlara metafizik varlıkların ne kadar yaklaştığı anlatılmak isteniyor aslında. Bu çocuklar bu öfkeyi nereden buluyorlar? Kim öfkelendiriyor onları bu kadar? Metafizik varlıklar insanlara, Müslümanlara bu kadar ahir zamanda yaklaşacağını haber veriyor Efendimiz Aleyhisselam. Buradan bunu anlıyoruz. Onlara öyle bir hastalık yapıyor ki, öfke veriyorlar ki ailelerine saygısızlık yapacak duruma geliyor çocuklar, gençler. İşte bu da büyüklerimizin, ailelerin arkadaşlar, daha doğrusu bizde suç, büyüklerde suç. Neden? İslami bir eğitimle eğitmediğimiz için, evlerimizi, hanelerimizi İslami bir şekilde donatmadığımız için çocuklarımız da bize karşı asi oluyorlar. Biz bu konu hakkında video yaptık. Bakın bu çok ciddi bir mesele. Deccal zamanı, Deccal'in fitnesi yayılıyor. Evlerinizi, hanelerinizi, çoluk çocuğunuzu şeytanların şerrinden, cinlerin şerrinden koruyun dedik. Daha önce videolarda belirttiğim gibi ahırlarda, pis yerlerde sivrisinek gibi küçük bir şekilde yaşayan cinler, şeytanlar daha önceleri öyle yaşıyorlardı. Bizim zamanımızda deve gibi oldular. Yemek masalarımıza oturup bizim her işlerimize karışıyorlar görünmeden. Görünen düşmanlarımızdan çok görünmeyen düşmanlarımız var arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edin dedik. Evlerde biblo bulundurmayın, duvarlara canlı resimleri asmayın. Manzara resimleri olabilir, bunda bir sorun yok. Çocuklar oyuncak oynayabilir, bibloları oyuncak yapabilirsiniz ama duvarlara hürmet eder gibi vitrinlere süs eşyası olarak kullanmayın dedik. Öyle evlere rahmani melekler girmiyor dedik. Köpek beslenen evlere bahçede olabilir, balkonda olabilir, özel bir bölümde olabilir. Odalarınızda köpekleri dolaştırmayın dedik. Köpek dolaşan eve melekler girmez dedik arkadaşlar. Rahmani melekler girmeyince bunlar evlerinize, hanenize yuvalar yapar, yerleşirler. Onun için evlerinizde beslenirler bunlardan, büyürler arkadaşlar. Ondan sonra Allah muhafaza aile içi huzursuzluklar oluşur. Çocuk, çoluk çocuğunuzda asabiyet görülür. Sinir hastalıkları görülür. Bunların temel sebeplerinde bu şeytani görünmeyen düşmanlarımız var. Bunu da buradan belirtelim inşallah. Müslüman kardeşlerimiz dikkat etsin. Ya diyorlar bibloda ne var ki vitrine koyuyor süs eşyası. Çok sevdiğim bir tane panda var. İşte süs oyuncak var. Onu aldım vitrine koydum. Bunda ne zarar var demeyin sakın. Bakın İslam buna nasıl bakıyor biliyor musunuz? Sen onu aldın oraya koydun. O günlerde de güzel bir haber geldi sana. Müjdeli bir haber geldi veya bir yerden para geldi. Diyorsun ki bu eşya, boncuklar için de aynı şey geçerli. Bu boncuk bana uğurlu geldi.
Bu bana bak para getirdi. Ben buna değer verince bu öldü. Çocuğunu anlatıyorsun. Çocuğun etkileniyor bundan. O da ona sahip çıkıyor. Daha sonra o da çocuğunu anlatıyor. Ta torunların duyuyor. Torunların bu defa onu kutsallaştırıyorlar. Allah muhafaza ilerleyen zamanlarda da onu ilahlaştırıyorlar. Bundan bize fayda geliyor diye. Aynen insanların doğru yoldan sapıtması zaman zaman yavaş yavaş bu şekilde olmuş arkadaşlar. İslam da buna izin vermiyor. Put, heykel, biblo bu gibi şeyleri duvarlarda, evinizde bulundurmayın. Çocuk oyuncağı olarak bulundurabilirsiniz. Bunda bir sakınca yok buyuruyor İslam arkadaşlar. Aynen günümüzde yaşanan olaylar bunlar. Deprem, fitne, katillik artmadıkça kıyamet kopmaz. Günümüzde depremleri biliyorsunuz. Fitne zirveye ulaştı. Katillikte zaten her gün bir haberle uyanıyoruz arkadaşlar. Memlekette, dünyanın her yerinde daha doğrusu. Kardeşler farklı dinden olmadıkça kıyamet kopmaz. Bir evden ateist de çıkıyor, Hristiyan da çıkıyor, Vahabi çıkıyor, Selefi çıkıyor. Allah muhafaza insanlar sapıtabiliyor. Kardeşler ayrı ayrı dinlerde günümüzde aynı evin içinde bile yaşayabiliyorlar arkadaşlar. Birçok bu şekilde insan var. Sonra Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor, insanlar camilerle ve camilerin süsleriyle övünmedikçe kıyamet kopmaz. Gerçekten de günümüzde cami, değişik değişik camiler, süslü camiler yapılmaya başlandı. Hatta buna siyasetçiler bile karıştı. Herkes cami yapma yarışına girdi arkadaşlar günümüzde. Kıyamet alameti. Erkekler erkeklerle, kadınlar kadınlarla yetişmedikçe kıyamet kopmaz. İşte Lut Aleyhisselam'ın kavminin, Lut kavminin helakına sebebi günümüzde neredeyse yasalaştı, kanunlaştı. Yani serbest bırakıldı. Bütün dünyada da böyle bu haller yaşanıyor. Kıyamet alameti. Fitneler artmadıkça kıyamet kopmaz. Buhari hadis-i şerifi, fitneler zirveye ulaştı dediğimiz gibi. İnsanlarda cimrilik artar. Aynen günümüzde olduğu gibi kıyamet kötülük, kötülerden başkasının üzerine kopmayacak. Çünkü iyiler artık Mehdi Aleyhisselam'dan sonra Yemen'den çıkan bir mikropla, virüsle dünyanın her yerindeki Müslümanlar vefat edecek arkadaşlar. Ahlaksızlık ve fuhuş açık olmadan, komşular kötüleşmeden, hainler emin, eminler hain sayılmadan, akrabalar arasındaki soğukluk olmadan kıyamet kopmaz. İşte komşu olayları e, her gün geçmesin ki bir haber çıkmasın arkadaşlar. Komşular arasındaki kavga, tartışma, hatta cinayetlere giden tartışmalar oluşuyor. Neden? Ufacık sesten bir çocuk bir ses yapmış, iniyor kapısına dayanıyor. Hiç tahammül kalmamış insanlarda. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, Cebrail Aleyhisselam komşu hakkı üzerinde bana o kadar çok gidip geldi ki neredeyse en son komşuyu komşuya vasiyetçi yapacak zannettim buyuruyor. Düşünün, o derece üstünde komşu komşunun hakkı var. İslam bu kadar önem vermiş komşu hakkına. Ama en ufak seste kapıya dayanıyor. Vay ben rahatsızım, neden ses çıkardın? Çocuğu sustur. Bu kadar saçma bir kelime de duymadım ben. Çocuğu sustur, sustur, bebeği sustur. Tamam, aşırı gidenler olabilir. Çoluğuna çocuğuna dur diyemeyenler olabilir. Böyle gamsız, rahat davranan insanlar vardır. Onun için söylemiyoruz arkadaşlar ama genelde bir insanın çocuğu aniden ses yapmıştır veya bir misafir gelmiştir. Adam utanıyordur, sus diyemiyordur. Mecburen misafirin çocukları oynuyordur, ses çıkarıyordur. Bu gibi durumları bile tahammül edemiyor insanlar. Komşuluklar işte üst balkondan alt balkona çarşaf silkeledi. Vay benim altta çamaşırlarım var deyip Çığlık atarak kapısına dayanıyor. Kadın ona, yani daha iki gün önce çay içtin, kahve içtin, yüz yüze gülüp konuştuğun komşuna en ufak bir çarşaf silkelenmesinde bile kalp kırıyor, insanlara değer kal- Arkadaşlar insanlar kendini kaybetmiş bir halde. Gerçekten de bunlar kıyamet alameti olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bize haber veriyor ve bütün bunların hepsi de yaşanıyor arkadaşlar. Devam ediyor Efendimiz Aleyhisselam. İnsanlar temizlikte fazla titiz olacak ve vesvese edip dinde haddi aşacaklar. Özellikle hanım kardeşlerimizde bu haller çok görülüyor arkadaşlar. Biz duyuyoruz. Temizlik hastalığı diyorlar. İşte şurada toz mu kaldı, burada kir mi kaldı? Adam biri misafir geldi, üstünde toz mu var, çorabı kirli mi bilmem ne, takıntılı. Yani diyor bu hadis-i şerifte denilmek istiyor ki tamam temizlik imandan gelir dedik ama insanları rahatsız edecek derecede de temizlik yapmayın. Bu dinde haddi aşmak olur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu gibi hastalıkların sebebi de neymiş? Bakın burada dikkat edin, bir kelime var. Vesvese kelimesi arkadaşlar. Burada şeytanların vesvese verdiğini anlatıyor Efendimiz Aleyhisselam. Şeytanlar vesvese verebiliyor. Yani insanlara bu kadar yaklaşabiliyorlar. Yaklaşabiliyorlar şeytanlar arkadaşlar. Daha sonra ortalık bozulacak. Yani burada da anlatmak istediğim bu temizlik hastalığında da yine metafizik varlıkların etkisi var arkadaşlar. Ortalık bozulacak, dine uymak elde ateş tutar gibi zorlaşacak. Köpek beslemek, ev, bakın dikkat edin bu buradaki mevzuya. Köpek beslemek evlat yetiştirmekten daha cazip olacak. Yani insanlar yurtlarda sahipsiz, yetim bebekler var, çocuklar var. Onları sahiplenip toplanma, kazandırmak varken, böyle hayır iyilik yapmak varken daha çok köpek yönlenme, e, köpek beslemeye yönlenecekler buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Köpek beslemek evlat yetiştirmekten daha cazip olacak buyuruyor. Çok ilginç hadis-i şerif. Günümüzde de bunlar fazlasıyla yaşanıyor. Çalgı her yerde çoğalacak. Aynen bugün günümüzde çoğaldı arkadaşlar. Güvenlik güçleri çoğalacak. E, zaten en küçük şirketler bile artık güvenlik almaya başladı emniyet için. Çünkü insanlar arkadaşlar e, saldırganlaştı. Hayat şartları, e, İslam'dan uzaklaşma insanları biraz vahşileştirdi. Bu da güvenlik güçlerinin çoğalmasına sebep oldu. Günümüzde olduğu gibi. Burada çalgı her yerde çoğalacak kelimesiyle birlikte geçiyor. İşte çalgıcılar da çoğalınca işte sanatçı dedikleri çalgıcılar, onların da tabii halkın içinde dolaşacakları zaman çevrelerinde güvenlikler oluyor, korumaları oluyor. Ona da işaret ediyor olabilir. Devamında Efendimiz Aleyhisselam işler ehli olmayana verilecek. Arkadaşlar video uzamasın diye biraz hızlı okuyoruz. E, bu işin başlangıcı gibi sonu da garip olacak. İşte ben size birçok videoda bahsettiğim gariplik meselesi. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin mektubatta bahsettiği gariplik meselesi. Müjdeler olsun o gariplere, Allah'ın yardımı onlara ulaşacak buyuruyor. Biz de diyoruz ki iki bin on yılında o gariplere, kendini garip hisseden Müslümanlara Allah'ın yardımı ulaştı arkadaşlar. Allah Teala bir nevi kendisini açıkça göstermiş oldu iki bin on yılında dedik. Videoda yaptık bu konu hakkında. İşte bu zamanlarda gariplere insan, Mehdi Aleyhisselam hemen gelmeden önce Müslümanlar, müminler, samimi insanlar garip kalacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Tam da o zamandayız arkadaşlar. Ee, Kur'an çalgı aletlerinden okunacak.
Yani televizyon, telefon gibi çalgı aletlerinden bahsediyor. Radyo gibi Kur'an-ı Kerim'in oralardan sesleneceğini haber veriyor Efendimiz Aleyhisselam bin dört yüz yıl önceden. Sadece tanıdıklara selam verilecek ve yazarlar çoğalacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yine aynen günümüzü tarif ediyor. Zenginler mali, zenginlere malı için tazim edilecek, yani hürmet edilecek, fuhuş yayılacak, e, piçler affedersiniz çoğalacak, büyüğe hürmet, küçüğe merhamet edilmeyecek, kurtlar kuzu postuna bürünecek. Mehdi Aleyhisselam gelmeden hemen önce tam da içinde yaşadığımız zaman çok karıştı her şey. Zenginlere yağcılık yapmayın diyor arkadaşlar. Sırf malından dolayı. Alimdir bir insan hürmet edilir, yaşlıdır hürmet edilir, akrabandır, eşin dostundur hürmet edersin. Bir insana sadece malı için hizmet edenin dininin üçte ikisi gider buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Böyle uyarıyor bizi. Bu konu, gibi konulara dikkat edelim. Yani gururlu, onurlu olun. Bir insanın malı var diye yağcılık yapmayın diyor arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselam Müslüman gururlu, onurlu olur buyuruyor bu hadis-i şerifte. Kurtlar kuzu postuna bürünecek, kalpler kurt, yüzler güler yüzlü kuru kuzu postuna benzeyecek. Hemen devamında tehiyyatül mescit namazı kılınmaz olacak. Yani mescit selamlama namazı, çoğunuz bilirsiniz belki. Mescitlere girer girmez arkadaşlar iki rekat namaz kılmak mescidi selamlamadır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Cuma günü sohbet veriyordu Efendimiz Aleyhisselam. Sahabe efendilerimizden birisi girdi içeri. Direkt oturdu. Efendimiz Aleyhisselam sohbeti kesti. Dedi mescide selam vermedin. O sağa sola baktı. Nasıl selam verecek? İki rekat namaz kılacaksın. Bu mescit selamıdır buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Sünnettir. Bu terk edilecek kıyamet alameti olarak buyuruyor. Gerçekten de günümüzde bunu kılan kalmadı arkadaşlar. Kılanlara da insanlar şaşkın bir halde bakıyor. Bu ne namazı kılıyor diye. Şuna da dikkat edin. Mescitlere, camilere girdiğiniz zaman ilk iki rekat selam için sünnet namazı kılarken e, öğlenden önce kırk beş dakika biliyorsunuz kerahat, kerahat vaktinde kılmayın. Akşam namazından önce de akşam cami, namazı için camiye giderseniz akşam ezandan kırk beş dakika önce de kerahat, o vakitte de kılınmaz bu namazlar, nafileler arkadaşlar. E, Cuma günleri öğlen kerahat yoktur, kılınabilir. Müslümanların bayramı olduğu için kerahat yoktur buyuruluyor. Ulema, hocalar halkın istediği yönde fetva verir. Arkadaşlar acayip bir kıyamet alametlerinden birisi. Halkın, bu benim başıma şöyle bir şey geldi. Bir sürekli her sene Medine'ye, Umre'ye giden bir hacı abi, yaşlı birisi. Aynı zamanda haccını da yapmış arkadaşlar. Alacak verecek meselesinde e, bir tartışmamız oldu. Ben onu anlattım. Bak hacı abi dedim, bu şekilde yaparsan benim hakkımı yemiş olursun. Bu senin yaptığın hareket uygun değil dedim. Bana inanmadı. E dedim o zaman bunun tek çözümü var. Sen madem Medine'ye giden, Umre'ye giden birisin, hacısın. Hocalara itimadın var var. Hakem olarak bir hoca efendiyi arayalım. Ona soralım. O ne derse onu yapalım. Ben razıyım dedim. Tamam dedi. Sen kendi telefondan ara. Tanıdığın hocayı ara dedim. Arkadaşlar rehberinden bizim Mahmud Efendi Hazretleri'nin insaflı kendi cemaatimizden olan Talebeleri olan büyük bir hocayı aradı. Düşünün. Sesi dışarı verdi. Mevzuyu anlattı. Konuyu anlatmaya gerek yok. Hoca efendi dedi ki Hacı abi ne yapıyorsun sen dedi ya, adamın hakkı dedi, onu vermen lazım dedi. Beni haklı çıkardı orada. Hacı abi bir anda yahu sen ne yapıyorsun dedi, böyle konuşma şivesi böyle. Sen nasıl hocasın dedi, böyle böyle konuyu bilmeden dedi böyle fetva veriyorsun. Der demez anında döndü arkadaşlar. Ne dedi biliyor musunuz orada? Dedi ki hacı abi tamam ya, orta yolu bulun, yarı yarıya halledin meseleyi dedi. Mübarek biz sana orta yolu bulalım mı dedik ya. Hak nedir, hukuk nedir onu sorduk. Adam tuttu verdiği fetvayı halkın isteğine göre, onun telefonda rehberinde kayıtlı. Demek ki daha önceleri görüşüyorlar. Aralarında alışverişler var. Hacı abi incitmemek için yanlış fetva verdi. Sarıklı sakallı bir tutam. Hoca arkadaşlar, talebeleri olan hoca. Mahmud Efendi Hazretleri kendi cemaatimin hocası. Sonra bize diyorlar ki Mehdi'yi niye bekliyorsun? Kimi bekleyeceğiz? Bu hocaları mı bekleyeceğiz? Sizi mi bekleyeceğiz? Tabii ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın torunu o adil olan Mehdi Aleyhisselam'ı bekleyeceğiz. Allah böyle şuursuz insanların, hocaların eline Müslümanları bırakmasın. Ya bu büyük bir duadır arkadaşlar. Amin diyeyim buna. Ne geliyorsa başımıza Mahmud Efendi Hazretlerimizin sözüdür bu. Hocalardan geliyor. Suçlu olan halk değildir, hocalardır. Neden? Bizim millet asırlardır hocalara itibar etmiş arkadaşlar. Güvenmişler, sözlerini dinlemişler. Bugün günümüzde hocalar gerektiği gibi konuşmuyor maalesef. Bu da bir hakikat. Bunu da buradan belirtmiş olalım. İnsanlar yan, e, yalnız malın paranın gelmesini düşünecekler. Helalini haramını düşünmeyecekler yaptıkları işlerde. Yine daha geçen yakınlarda bir esnaf kardeşimize dedik ki bak senin yaptığın bu işlerde şüphe var. Haram, haram yani açıkça haram bir mevzusu var. Bu işi yapmasan daha iyi olur dedik. Ne dedi biliyor musunuz? O da tuttu dedi ki hangi işte temizlik var ki? Her işte ben bir haram bulurum dedi. Herkesin yaptığı bir işte. Bize böyle bir cevap verdi. Kendini böyle bir savunmaya aldı. Yani haram değil demiyor da böyle yönteme gidiyor. İşte kıyamet alameti arkadaşlar. Düştüğümüz hale bakın. Sonra da diyorlar Mehdi niye bekliyorsunuz? Emanete riayet kalkar. İçki çok içilir. Zekat verilmez. Hanımına uyulup anneye isyan edilir. Bu da çok tehlikeli bir şey. Günümüzde yaşanan bir şey. Ama her anneye değil tabii. Bazı anneler var ki arkadaşlar hiç dinlenilmez. E, onlar da çok tehlikeli. İşte erkek bu iki yolu, iki tarafı idare edecek bir şekilde bir çözümler bulması lazım. Yani hanımına uyup da annelerine isyan etmeleri kıyamet, kıyamet alametidir buyuruyor Efendimiz. Erkekler ipek giyer. Kıyamet alametleri. Altın ve ipek erkeğe haram edildi. Altın takmasın erkekler arkadaşlar. İpek giyinmesinler. Zararından korunmak için insanlara mudar edilir. Yani köprüyü geçene kadar ayıya daya demesi, deme meselesi. Ya idare edelim de başımız belaya girmesin işte ne yapalım? Bu zamanda böyle bu adamı da idare edeceğiz deyip adam işini yürütüyor. Bu gibi haller yaşanacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Gençler fasık olur. Bırakın genci, şu an yaşlılar bile fasık oldu. Fasık ne demek? Açıktan aleni bir şekilde günah işlemek demek. Gençler yaptığı günahı hem açıktan işliyor hem de kendi aralarında işte şurada alkol aldık, şurada şunu yaptık, şurada kızla şuraya gittim, buraya gittim diyerek eğlence haline gelip günahlarını birbirlerine anlatıyorlar. İşte bu durum fasıklık arkadaşlar. Allah muhafaza. Günümüzde yaşanıyor mu? Fazlasıyla yaşanıyor.
İşte sahabeler bunları dinleyince parmaklarını ısırdılar arkadaşlar. Bunu Müslümanlar nasıl yapar diye şaşırdılar, inanamadılar. Bizi görseler deli derlerdi diyorlar. Siz de sahabeyi görseniz siz onlara deli derdiniz diyorlar bize arkadaşlar alimler. Yani bu nasıl dini İslam'ı yaşıyor, bunlar deli derdik. Onlar da bizi görse bunlar nasıl Müslüman deli derlerdi bize diyorlar. Gençler fasık olur. Daha önce yaşamış alimleri cahillikle suçlarlar. İşte Yaşar Nuri Öztürk ne diyordu ölene kadar? Ah o İmam-ı Gazali, Gazali diye diye gitti adam. Bakalım İmam-ı Gazali Hazretlerine orada ne cevap veriyor? Yani geçmiş ulema ile uğraşır. Bu şekilde de günümüzde çok hacıyım hocayım diyen insanlar var televizyonda. Geçmiş alimleri beğenmiyorlar, cahil diyorlar. Geçmiş alimleri beğenmeyenleri sakın siz de beğenmeyin. Ehl-i sünnet alimlerini beğenmeyenler arkadaşlar siz de beğenmeyin. Birçok hacıyım hocayım diyen televizyonda bu şekilde insanlar var, dinlemeyin. Bakın Efendimiz Aleyhisselam bunlar kıyamet alameti diyor. E, tefecilik faiz aşikar olur. Bankacılık sistemi açık zaten. İslam'a uymak ayıp sayılır. Tam da günümüzde ama hakiki bir şekilde, gerçek bir şekilde İslam'ı yaşamaya karar verdiğin anda seni Müslümanım diyenler ayıplıyor. Ha. Müslüman olmayanlar ayıplamıyor arkadaşlar. Müslümanlar Müslümanları ayıplıyor. İslam'ı yaşayanları. Herkese iyilik eden Müslümanı ahmak sayarlar. Ahmak görürler. Böyle bir zamandayız. Aynen. Mescitlerde toplanan, e, mescitlerde toplantılarda fasıklar sesi yükselir. İşte en nefret ettiğim alamet günümüzde gerçekleşmiş bir alamet. Gerçekten de birçok videomda da değinmişimdir bu konuya. Bir misafirlikte, bir düğünde, dernekte, bir toplantıda, bir kalabalıkta arkadaşlar en çok tenekelerin sesi çıkıyor, fasıkların sesi çıkıyor. İlim sahibi, bilgili, halim selim insanlar biraz sessiz kalıyor. Ben de dedim ki artık arkadaşlar bu konulara çok sessiz kalmayın. Çünkü bu fasık tenekelerden ne geliyorsa başımıza geliyor. Uç insanlar. Her tarafta var bu. Her görüşün içinde var. Bunlar provokatör bir nevi. Bunlar arkadaşlar halkı birbirine düşünür. Kin, nefret tohumları ekerler. Biraz artık kamil insanlar bunları sustursun arkadaşlar. Bunlar çok konuşuyor. Bu hale getirdiler memleketi konuşa konuşa. Memleket hep bu sebepten. Bu da kıyamet alametidir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Demek ki yaşanacakmış. Cihat terk edilir. Cihat sadece kılıçla yapılmaz arkadaşlar. İyiliği emretmek, kötülükten men etmek de cihattır. Bildiğiniz ehli sünnet bir konuyu kardeşlerinizle, çevrenizdeki insanlarla paylaşın. Bu sizin cihat vazifenizi yerine getirdiğiniz şeklinde algılanır inşallah. Karşılığında sevabı verilir. Bidatler yayılır. Şimdi biz bu bidatleri saysak Müslümanlar ayağa kalkar, zıplarlar. Onun için bidatleri saymayacağız. Bidatler yayılır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Birçok yerde cemaatin, tarikatın, birçok toplumun içinde dinde olmayan şeyler dinde varmış gibi uydurulmuş bir halde yaşanılıyor arkadaşlar. Doğrular yalanlanır, yalancılar da doğrulanır. Bu da gerçekleşti. İşte diyorlar ki bize bütün bunlar Mehdi Aleyhisselam öncesi yaşanacak. Böyle bir dünyada bir Müslüman gel de yaşa. Daha burada daha birçok hadis-i şerif var anlatmadığımız. Müslümanlar zulme uğrayacak. E, Müslümanlar inim inim inleyecek arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselam anlatıyor. Zalimler Müslümanlar saldırır. İşte bugün İsrail, Uygur Türklerinin yaşadıkları Çin'de neler yaşıyorlar? Yani ölümden beter. Ya Filistin'de ölenlere o kadar üzülmezsiniz. Yani o konuları anlatıyorlar. O erkek koymuşlar her bir eve. Karı kocanın yatağının arasında bir, bir Çinli erkek girdiği anlatılıyor arkadaşlar. Allah muhafaza, ölümden beter konular kaldırılır gibi değil, hazmedilir gibi değil. İşte böyle bir dünyada bize diyorlar ki arkadaşlar, Mehdi Aleyhisselam'ı neden bekliyorsun? Ne yapalım, gücümüz kuvvetimiz yok. Allah Teala da yardımını söz verdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da yüzlerce hadis-i şerifinde Mehdi Aleyhisselam müjdeledi ki tevatür oldu bu artık ehli sünnette. İnanmayan ehli sünnet itikadından çıkar, imandan çıkar demeyiz, diyemeyiz ama yani demeye az kalıyor. İmandan çıkma ihtimali de çok yüksek arkadaşlar. Hadis-i şerif de var bu yönde. Dediğimiz gibi inşallah biz bu bekleriz. Kavuşamasak bile bu yolda bekleyerek öldüğümüz zaman Allah'ın rızasına ulaşacağımızdan eminiz arkadaşlar. Çünkü Mehdi Aleyhisselam'ın yolu hak yoldur, ehli sünnet yoldur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın gerçek yolunun ta kendisidir. Allah'a emanet olun.